Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Skygrid'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hatırlarsanız en son bu buraya ananı. Evet, en son hatırlarsanız buraya gitmiştik. Şu ağaca yol çekmiştik ve challenge'lar yapmaya başlamıştık. Cobblestone generator yapmıştık, yatak yapmıştık, şu evi yapmıştık. Ve hayvanlar için çiftlik yapmıştık. Ben buraya inek ve domuz koydum bir tane. Ama şerefsiz oğlu bir insan açık bırakmış kapıyı ve bir sürü tavukla domuzu kaçırdım. Şimdi mantar için başka bir yer yapacağım. İnek, domuz, koyunları alacağım. Köylü böyle videoda değilken bir sürü şeyler topladım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Bir sürü bakın kim yani. Evler bastım milyonlarca. Set met yaptım. Neyse şimdi girelim hemen. Yumurtayı atalım. Koyunları canlandıralım, domuzu ve ineği. Şimdi o arkadaşın evini ben kırmadım. Bir şey yapmadım o arkadaşa. Ama o gelmiş benim ağzıma sıçmış. Yani bu hayvanlara ben ne harcadım sen biliyor musun dedim ona. Canımı sıktı öyle. Sonra altını kırdım onun. Düştü öldü. Oyundan çıktı, sinirlendi. Kapadı. O konuşmayı kapadı zaten. Her neyse. Devam edelim biz. Bugün mob trap yapacağız. Ee, arkadaşlar. Bakın. Workshop'tan şu mob trap'e şöyle bir skeleton spawner almayı düşünüyorum ama iki yüz elli dört tane daha oy vermem lazım. <laughs> Yani şimdilik sadece karanlık bir alan yapacağım. Hani karanlık bir alan yapacağım sadece. Toprakları da bir al. Bir, her neyse. Yol yapacağım dümdüz bir şey böyle. Sonra karanlık bir alan yapacağım. Ve bu arada e, dört bunu uzattım. dört altmış dörtlük şey harcadım. E, karpuz harcadım. O yüzden elli tane de tavuk aldım. Hemen başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Bir saniye. Evet. Ondan sonra sugarcane farm yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yapacağız. Bir sürü farm yapacağız. Abi. Herhalde. Bu arada nasıl başkasının adasına ışın, ışınlanıldığını buldum. Şimdi bunu kıralım hemen. Lan. Segom yazayım hemen. Stanley'nin kafasını satıyor iki bin adam. Ben bayağı bir para topladım bakın. Şöyle bir on iki bin topladım. Şu on altısını da kullanırız hemen. Üçlü yol yapacağım böyle.
Çok uzağa yapmak zorundayım çünkü neden? Al işte abi, lag var nedense bugün. Yani şu anda. Lag var nedense. Ve az önce oy kullandım. Yani vote yazdım. Alayım hemen şunları ben. Bu düşecek tabi. Ee, kusura bakma yani bu bölümü laglı oynayacağız azıcık. Aslında yukarı doğru gitseydim daha güzel olurdu arkadaşlar. Çünkü şimdi adamları bulma şeyi daha da daha da çok, hani adamlar daha da fazla bulabilirler şu an beni. Yani evime böyle daha büyük olduğu için. O bine satıyor adamın kafasını. Skinli ise alırım. Evet, o skinli ise kafasını alırım ben o adamı, söyleyeyim yani. Nether portalının etrafına full kafa döşeyeceğim. otuz. Evet. Aslında uzak gibi gözüküyor lan. Aslında şimdi abi beş yüze satıyor, ben alırım bunu söyleyeyim. Adam beş yüzü bastı, saniyede baş-, bastı. Azıcık zaman geçsin, otuz saniye kalsın. Ben bit beş yüz iki para vereceğim. Kazanmasam umurumda değil zaten. Değer, yani gereksiz bir şey kazanacağım. Abi evet, şu an bir de hazırda tutayım ben. Bir saniye. Bit beş yüz dörde alacağım ben. Ha, beş yüz altıya alayım. Az para zaten. beş yüz para. Tak. Ve al. Bir daha kafa almayacağım. Bir daha kafa almayacağım. Şu an skinsiz çıktı. Bir daha kafa almayacağım. İki tane Nikolai'de iki yedi ben almam abi. Skinsiz. Abi. Ölüyordum lan. Skinsiz çıkıyorlar, ben o hayatta almam yani. Yeterince uzak olmadı bence. Kaç blok uzakta olması ki canlanmaları için?
Bence bu kadar yeter ya. Dur azıcık daha böyle böyle uzatacağım. Böyle uzatacağım şimdilik hemen. Çok blok sıçıyoruz. Eşya sıçıyoruz, zenginledik. Ve oha artık bu kadar olmuştur yani. Lan çok lag var şimdi ya. Görevler kolay ya zaten. Bazıları zor yani. Galiba birçoğu kolay. Madem başlamışım ben taş da yapmaya, taş yetti lan. Yetti artık yani. Aa, skin geldi. Oh yes. Sanki biz kesmiş gibi olduk şu an bu adamlara. Cidden. Olsun, güzel durdu. Skin'i geldi sonradan. Gelmeseydi zaten bir daha öyle almayacaktım. Kafaları toplarız yani. Kafa toplama görevi yok tabii. Adam P V P belki yok diye dedi adam. Öyle challenge koyulur mu zaten? Adamın kafasını topla. Aslında koyulabilir. Evet, şu an kafama sokayım ben. How to claim land diyor adam. Evet, hani claim block veriyor ya vote verince. Nasıl alabilirim onu diyor. Önce bu kadar büyüklük yeter ya. Kapkaranlık bir yer yapacağım. Girirken mob trap sayılmaz. İki tane login heads yedi yüz elli. Ben mesajlara bakıyorum. Gold Shovel'la tıklayacağız yere claim land almak için arkadaşlar. Bu arada bunları kıracağım ışık yapmasın diye. Golden Shovel yapmamız lazım. Land, hani claim block alıyoruz şu an. Düşeceğiz şu an. Aa, düşmedik. Çok ge bir altın kazma yaparım, ee, kürek yaparım ben ya. Kolay. Zaten bir altın ne alacak bir altından. Her tarafta altın, orada, burada, şurada altın, her yerde zaten. Altın yani. Sıçmaktayız şu an. Herkes altın sıçıyor daha doğrusu. Evet, çok fena lag var ya bu. Nedense şimdi.
Yanlış yere kapadım abi. Sokayım böyle işe ben. Lan. Sokayım böyle işe cidden. Öğrendik en azından nasıl yer kapacağımızı. Burası da durma yeri olsun. Püh. Sallayalım bir yer işte. Her neyse burada böyle bir yer olsun. Burada böyle bundan sonra başka blokla kapayacağız. Maalesef. Toprakla kapayalım. Belki bir şey ekeriz. <laughs> Ya toprakla kapamayalım ya. O kadar bölümü toprak olsun. Bu bölümde yapacağımız şeyler belli zaten. Bir mob farm yapacağız. Mob trap. Mob trap değil lan bu. Mob farm. Bir mob farm yapacağız. Onu da yapıyoruz zaten. Sonra eğer vakit kalırsa mob farmdan sonra vakit kalırsa ee, arkadaşlar sugarcane farm yapacağız. Ve ondan sonra videoyu keseceğiz yani. Tabi zaman kalırsa yapacağız bu sugarcane farmı. Lan. Bence daha çok bloğa ihtiyacımız var gibi geliyor bana. Toprak bloklarını harcamayacağım çünkü farm yaparken çok işimize yarayacak onlar. Şu toprak kumlar düşsün de canım sıkılıyor kumlara çok. Evet, şu an kendimi oyuna verdim. Konuşmuyorum. Mob farmı bitirmek için evet yetmeyecek bloklar. Muhtemelen. O kaktüs de böyle şeye benzer gibi, tövbe tövbe. Cidden çok şey <laughs> garip olmuş. Çok garip olmuş cidden ya. Şeye benziyor, tövbe tövbe. Meşe yaprağı almayacağım, onlar ışık geçiriyor. Kum almayacağım zaten. Orman ağaçlarını alayım. Çakıl almayacağım. Sizi alayım. Sizi, sizi. Daha başka bir bok yok. Alacak. Durum burada altmış dört. Bayağı bir blok yaptık yine. Zaten burada da bu hayvan gibi blok var bakın. Yani iki blokluk boş yer var orada. Adamların evlerini çok güzel bastık ama ya. Bastım yani. Beraber basmadık başkasıyla. Ben yalnız başıma bastım her yere.
Şimdi burası sınır. Bir saniye burayı çekeyim ben de. Bu durma yeri kötü oldu gibi. Sikip salla orayı. Her neyse şimdi bir blokluk kapayalım bu duvar. Çekelim buraya. Hemen bir blokluk. Bu Danila'yı biliyorum. Onu öldürmüşlüğüm var. Ama onun skin'i var Danila'nın. Adam bire mi satıyor lan? Alırım ben onu söyleyeyim. Cidden alırım ben onu. Danila'yı alırım ben. Burada canavar canlanacak artık. Dur A S yazalım bir defa. Siyah yazmış o kadar. Adam tabii ki de. Adam ihaleyi bitirmiş. Adam parayı galiba nasıl çoğaltacağını bilmiyor. Bakalım. Bir dakikalık ama cancel diyor. Aa, hastayım arkadaşlar. Sizin değişik gelebilir veya çok tempolu olamayabilirim. <laughs> Hani tam yerimde olmayabilirim. Çok şu an hastayım. Gözlerim kapanıyor. Saat bu arada dokuz kırk altı. on gibi. İşte ona on dakika var. Ee, bilmiyorum şu an Türkiye'de saatler galiba İstanbul'da on dakika aramız var. Arkadaşlar bu arada lütfen küfür etmeyin. Ben Türkiye'yi Yunanistan'dan daha çok seviyorum cidden. Keşke Türkiye'de olup Türk Türk'üm ben. Elhamdülillah Müslümanım da Türk'üm de. Ama arkadaşlar lütfen laf etmeyin. Yunan değilim yani. Hristiyan da değilim. Müslümanım. Türk Türk'üm. <clears throat> Konuşamadım. Türkiye'de e, Türkiye'de olmayan bir sürü Türk var yani. Arabistan'da var, başka Amerika'da falan filan her yerde var arkadaşlar. Amerika'da yok. Tabii belki vardır. Bilmiyorum. Lütfen laf etmeyin arkadaşlar. Yunanistan'da yaşıyorum diye.
Yani lütfen. Çünkü her yerde her yerde şey olabilir yani. Her yerde Türk olabilir, her şehirde, her yerde. O yüzden Yunanistan'dayım diye Yunan ol-, olduğum anlamına gelmez Yunanistan'da yaş-, yaşamam. Yunanistan'da yaşamam Yunan olduğum anlamına gelmez. Hristiyan olduğum anlamına gelmez arkadaşlar. Yani oraya çıksaydık güzel olurdu. Fly var mı? Yok. <laughs> Tabii ki de yok. Oh, tam geldi. Yani arkadaşlar ben Türkiye'yi Yunanistan'dan daha çok seviyorum cidden. Keşke Türkiye'de de olsaydım dedim. Türkiye'li olsaydım dedim. Ama ne olacak yani? İşte öyle seçemiyoruz yani. Nasıl olacak? Doğacağımız yeri oyunlarda gibi seçsek. Abi abi. Şimdi blok kırmak zorunda kalacağız. Ve mob farm'da böyle bir şey oldu işte. Güzel olmadı biliyorum. Ama ileride <laughs> çok bir sene sonra herhalde ben. Kaç oydu lan? Vote shop yazayım bakalım. Püf, üç yüz elliye anca var, varamam zaten üç yüz elliye ben. Arkadaşlar <laughs> hayatta varamam ben üç yüz elliye. Demir sıçıyoruz zaten. Demir şey yapmamıza gerek yok yani. Demir almamıza gerek yok. Arkadaşlar şu an oyunda zenginiz. Hayvan gibi zenginiz. Ama adam niye kafa... Tam kafa alacaktık bir paraya. Ben de on iki para verirdim mesela. Ama adam iptal etti ya. Adam tam bir para verdi ona. Ama işin taktiğini bilmiyorlar şimdi onlar. İşin taktiği arkadaşlar. Ee, işin taktiği tam böyle dört saniye, üç saniye kala hemen tam böyle iki bir dediği anda bit yazıp hemen hazırda tutacaksınız. otuz saniye kala zaten şeyi bir de hani paraya.
Ya aldın zaten sizin o. Tabi bir adam akıllılık yapıp da sizden önce vermezse. Hep öyle yapıyorlardı bana bir şey alırken ben ihaleden. Durmadan bir adam vardı. Her ihalede öyleydi ya. Her benim tam iki, üç, iki derken daha ben veriyordum parayı. Adam birinci saniyede benden bir kat bir para, hani bir T L fazla verip alıyordu ama artık bir saniye kala ben veriyorum. Artık alamaz. Bunu kapayacağım bu arada söyleyeyim. Baya bir karanlık oldu. Göremiyorum bir şey. İnşallah siz görürsünüz yani. Aslında bir bok değiştirmiyor ki. Kapayalım burayı da. Ev gözükmüyor ki. Bayağı büyük yaptık abi bence ya yerlere. Hep uzak yollardan yaptık. Bu adamı ilk defa görüyorum. Evet, şu an bloklarımız. Chestlerin yerlerini ezberledim arkadaşlar yani artık. Madenler, hayır madenler buradaydı. Hep karıştırıyorum şu madenleri. Güzel. Mob trap'i sileyim hemen buradan. İleride arkadaşlar. Ee, şimdi videoyu bitireceğim. İleride, hani çok ileride üç yüz elli oy olunca, galiba üç yüz elli miydi lan? üç yüz elli oy olunca şey arkadaşlar. Ee, şu skeleton spawner alacağım ve oraya koyacağım yani. Ama mutlaka yapacağım onu. Neyse bir sonraki bölümü düşünüyorum. Sonraki bölümde ne yapacağım söyleyeyim. Sonraki bölümde sugarcane farm yapacağım. Uzun sürmeyecek büyük ihtimal. Sugarcane farmdan sonra buğday farmı, melon hani karpuz farmı, pumpkin farm yapacağım. Ondan sonra zaten craftingler, crafting challenge'lar geliyor. Hani deri set yap, demir falan filan. Ve bu arada şimdi videoyu bitirmeden önce bir deneyeyim ben bu hani altın altın şeyle altın shovel hani <laughs> neydi lan o? Spade ya. Ee, e, şimdi söyleyemiyorum. Ka kürek ile kürek ile altın kürek ile bakalım nasıl claim land yapacağız. Bismillah diyelim şöyle. Kapa. Videonun son saniyeleri bu. Lan. Claim land'ı.
Nasıl koyacağız bunu? O altın bloğu kırabiliyor muyuz? Öyle de elmas. Ee. Aa. Yedi. Evet, şu an claim. üç bine ben bu egg'i alırım. üç tanedir bende yine. Bir bak anlamadım. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve unutmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.